Heh, kıvırcık bunlar da. Toprağı sevdi yani. Bu sera fikri nasıl gelişti? Gece rüyalarıma giriyordu. Biz de gerçekleştirdik. İyi oldu yani. Bizim köyümüze de bir ilk olduk.
Ben sonra ayarlayacağım tam nerede duracağını.
Burada bir toplu aile toplandık. Konuştuk, sohbet muhabbet ederken işte arada ben şaka karışık dedim. Oğlum dedim şuraya bir sera kursak nasıl olur dedim. Arkasından ertesi gün baktım sera demirleri geldi yıkıldı. Başlattık. Da bu sene domatesle başladık. En son altına marul ektim işte, kıvırcık marul ektim. Deneme amaçlı. O da oldu şükür. Elhamdülillah.
Başka neler ürettiniz abi?
Biber vardı biraz. Salatalık güzel oluyor. Biber de daha güzel, dökümü güzel oluyor. Geçen gün hesap yaptım benim dağlara. Aynı şekilde iki dönüm üzerine bıraktım. kırk tonu geçti. Buradan sağda domates kırk tonu geçti şu anda. Daha da üstünde altı yedi ton domates var. Yeşil gök bekle diyoruz onu da. Beton mu? Beton.
Evet.
Ha. Bu olmazsa bu sene durmaz ki burada.
Güzel, güzel.
Sivas'a gönderdim. Ha, Sivas'a hale gönderdim. Ee, Ulaş'ta bir kaç kere verdim işte birkaç sefer. Ama ağırlık Sivas'a gönderdim. Yandan söküp bunun üstüne getireceğim. Bağlayacağım. Bağ böyle bağlaya bağlaya gideceğim.
Başardınız.
Olmazı biz başardık hamdolsun. Allah'ıma şükürler olsun. Olmaz dediler. Ben seray kurarken sen iyice delirdin dediler. Burada ne serası kuruyorsun dediler. Çok laf söyleyen çok oldu ama ben dinlemedim. Pişman değilim yani. Çok iyi oldu benim için. Köyümüzde toprağımızı işliyoruz en azından. üç beş kuruş para kazanıyoruz. Çok şükür Allah'ıma. İşte masrafımız da bayağı oldu. Domates masraflı. Yani ucuz bir şey değil. Yeşillik gibi değil. Domates çok masraf, masraflı yani. Biz de kaçınmadık. Deneme amaçlı ektiğimiz için uğraştık oldu. Emeğimizin karşılığını iyi kötü aldık. Ha, devletten destek almadım. Kendim çabalarımla buraya, burasını kurdum. Genişletmeyi düşünüyorum. Orayla uğraştık.
Su sorununda buraya sondaj vurdurdum önce. Ondan sonra serayı kurdum. Suyumuz yetiyor, buraya yetiyor su. Ha, bu seriye yetiyor. İnsanlar geliyor, memnun kalıp gidiyorlar, seviniyorlar. Alanlar memnun kalıyor. Sipariş geliyor bize, toplar mısın bize bu kadar domates toplarsan diyor. Geliyorlar, alıyorlar, gidiyorlar. Zaten genellikle hepsi bu, hep buradan geldi aldılar. Yetişemiyor yazın. Çok iyiydi yazın, yaz sezonumuz. Güzel geçti. Ya ben teşvik ediyorum, yapın diyorum.
Gördükleri zaman konuşmanızın başına mı giriyor?
Rüyama giriyordu, evet.
Sen söyle abi normal.
Rüyalarıma giriyordu zaten. Ee, bu köyde de dedim deneyelim, neden olmasın dedim. Her yerde oluyor, bizim toprağımız güzel dedim. Bir de biz deneyelim, neden olmasın, ne kaybedeceğiz dedim. Getirdik, yaptık. İşte rüyalarım gerçekleşti. Yazın yine buradayız. Geleceğiz, devam edeceğiz. İşte açık alana maydanoz ektik, denedik. Soğudu burada da bu kadar oldu. Toplayacağız yavaş yavaş.